Kanun değişikliği yazılı olmadan önce anlaşmaları firmalarla yapmıştık. Modern bir takip edeceğiz, denetlerini aldıracağız.
Değerli basın mensuplarımız ve kıymetli velilerimiz. 2025-2026
Seti hediye ediyoruz. Biz eğitim dostu belediyeyiz. Öğrencilerin
Gelecek onlar ve gelecekler. Bunun bilincindeyiz. Sunucu arkadaşım da bir şairimizin şiirinden bahsetti. Şehirleri inşa ederken dedi, nesilleri ihya etmek durumundayız dedi. İhya etmezsek bizim inşa etmiş olduğumuz şehirleri ihmal ettiğimiz o gençler imha ederler dedi. Ve gerçekten çok değerli, çok önemli bir söz. Biz de bu şiarla şehirleri inşa ederken yerel yöneticiler olarak gençliği de ihya etmeyi bir vazife görev bildik. Ve 6 yıldır gençlik bizim ilk gündemimiz oldu ve olmaya devam ediyor. Evet, özellikle bu yılda aile yılı olması vesilesiyle biz gençlik, kadın dedik, aile dedik, peşine aileyi de ekledik. Ve bu bağlamda bizler özellikle eğitimle ilgili Canik'te yapılacak ne varsa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ve ekip arkadaşlarla birlikte istişare ederek çocuklarımıza yönelik onların yetişmesi için, daha nitelikli birer birey olmaları için her alanda, milli, manevi ve ilmi alanda, her alanda onlara ufuk açmaya, eğitimlerinin niteliğini artırmaya gayret sarf etmekteyiz. Bugün bu kırtasiye ve çanta dağıtım programı da bunlardan bir tanesidir. İhtiyaç sahibi ailelere destek olan belediyemiz var tabii ki, oluyorlar sosyal belediyecilik anlamında, ama tamamına sıralarına teslim etmek kaydıyla yapılan uygulama olarak bir ilktir. Dolayısıyla yaklaşık 2100'e yakın öğrencimiz bu sene Canik'te birinci sınıfa başladı ve biz onların tüm kırtasiye setlerini çantasından silgisine varıncaya kadar A4 kağıdından sulu boyasına nelere ihtiyaçları varsa tamamı şu an sıralarında hazır ve onlarla buluşmak üzere ve buluştular şu saatlerde. Güzel güzel içine açacak. Al şimdi. Sonra içine açacak. Buraya bakıyorsun çünkü. Herkes bakalım. Al bakayım.
Hediyeleri takdim etmek üzere Canik İlçe Milli Eğitim Müdürümüz.
Nasılsınız? Heh, şimdi oldu işte. Buradayız. Evet. Hocam. Anne burada ya. Anne burada. Bak arkadaşım var yanında. Ayşe var. Tanıştın mı Ayşe'yle? Gözünü silelim. Velisi de geldi. Ben eminim ki sen çok başarılı bir öğrenci olacaksın. O ne? Bana da isimlerini söyler misin onları? Ne o? O da kulağın. O ne? Oyun hamuru mu? Evet, oyun hamuruymuş o da. Evet.